El Clasico'da Barcelona Nou Camp'ta Real Madrid'i konuk ediyor. Haftanın en fazla merakla beklenen maçı. Real Madrid hata, Benzema bıraktı araya. Valverde gol atıyor. El Clasico'da açılış golü erken geliyor. Fede Valverde ile Barcelona hemen karşılık verme niyetinde. Alba çevirdi ve gol geldi. Ansu Fati 8. dakikada skora dengeyi getiriyor. Öne geçme çabaları Barcelona'da. Messi kontrol. Çalımı da attı. Messi vurdu ama izin yok. Thibaut Courtois'dan. Savunmanın arkasına nefis bir pas. Kroos verdi pası. Benzema bu kez de Neto'dan geldi kurtarış. İki takım da oldukça atak görünüyor. Coutinho dışarı vurdu. Keyifli bir derbi Nou Camp'ta. Burada tartışmalı bir pozisyon. Ramos'un penaltı olduğuna dair iddiaları vardı ve hakem VAR'da pozisyonu izledikten sonra penaltıya hükmediyor. Sergio Ramos. Sergio Ramos kaptan El Clasico'da takımını yeniden öne geçiriyor. Modric farkı arttırmaya çalışıyor. Real Madrid ceza sahasına gönderilen top. Kaleci başarılı. Üst üste kurtarışlar Neto'dan farkın artmasını önlüyor bu anlarda Neto. Bir tehlike daha. Orta geldi. Vuruş yine Neto başarılı. Fırsatlar yakalamaya devam ediyor Real Madrid. Yine o fırsatlardan birisi Vinicius. Neto çıktı. Kale boş. Modric çalımı attı. Çok sakin ve topu ağlara gönderiyor Luka Modric. Derbide 3 puanı 3 golle alıyor Barcelona deplasmanında Real Madrid.